Kur'an'ın sizi merhametli bir tanrıya götüreceğini düşünüyorsanız, durun bir dakika. Şimdi düşünün, ışıkçıların gök tanrısı aslında zorbalıkla dolu. Kur'an, bu zorbalıkların ve elitlerin pisliklerini ortaya döküyor. Evet, bazı ayetler insanları uyarmak için ama hepsi mi? Mesela sonsuz güç ve merhamet sahibi bir tanrı, elçinin eşleriyle neden bu kadar ilgilensin? İnanmadılar diye hepsini yakacağım diyen bir tanrıya merhametli demek gerçekten bir akıl tutulması değil mi? Hani merhamet? Doğruyu yanlıştan ayırmanın zamanı gelmedi mi? Her şey bakış açısıyla ilgili. Mantığınızı kullanın. Kendinize sorun. Bu kadar öfke, bu kadar zulüm neden? Haydi aklınızı özgür bırakın ve çemberin dışına çıkın. İzlemiş olduğunuz bu kısa video bir özettir. Videonun tamamını izlemek ve daha fazlasını keşfetmek için profilimdeki YouTube kanalımı ziyaret edebilir ve bu kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz.